Kayıt.
İyi akşamlar diliyoruz herkese. Bugün e, Kınık'tayız. Kınık Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Sucahlı Kavun Festivali'ndeyiz. Çok değerli konuklarımız da bugün festivalde bizlerle. AK Parti Genel Başkan Yardımcımız ve İzmir Milletvekilimiz Sayın Hamza Dağ'a döneceğim öncelikle. Nasıl geçiyor festival? Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Vallahi gördüğüm kadarıyla gayet güzel geçiyor.
Evet.
Yani Kınık'tan, Bergama'dan, Dikili'den, Ala'dan, Soma'dan, Kırkağaç'tan dostları gördük burada. Hepsi festivale gelmişler. Birincisini düzenliyoruz ama kavun, kavun köyümüzün, e, Sucahlı'nın ve Kınık'ın e, önemli bir üretim maddesi ve e, gerçekten de sütlü kavun gördüğünüz gibi bembeyaz.
Geleneksel olacak herhalde, değil mi?
Tadına da baktık şimdi.
Evet, siz de az önce tadına baktınız, onu soracaktım. Nasıl? Lezzetli mi? Güzel mi?
Vallahi gayet güzel. Biraz önce ilk baktığımızda haftada azdı ama bugün şimdiki baktığımız çok tatlı.
Ee, çok teşekkür ediyoruz.
Tavsiye ediyoruz yani.
Festivalde bu akşam birlikteyiz. Ee, size konuşmacı olacak. Birazdan sizi de sahneye davet edeceğiz. Ee, Kınık Belediyesi'nin tabii ki girişimleriyle aslında İzmir'e çok uzak bir ilçemiz ama bir taraftan da çok sevdiğimiz ilçelerden bir tanesi.
Evet.
Ee, başkanım size de sormak istiyorum. Festival nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz?
Bugün e, Sucahlı Kavun Festivali'ndeyiz. Çok değerli Genel Başkan Yardımcımız ve tüm Bakırçaylı hemşehrilerimiz teveccüh ettiler, buradalar. Biz geleneksel olarak köy hayrı olarak Sucahlı Köy hayrını her yıl yapardık. Bu aslında köyün, mahallenin imece usulü bir köy hayrı.
Evet.
Biz üzerine Kavun Festivali'ni ekleyerek bir konserle de taçlandırdık. Mehteran gösterileri, kavun tadım törenleri ve kavun sütünün tadım üniteleri, kilim atölyelerimizle birlikte, halk eğitimi birlikte bugün tam gün buradayız. Az sonra tören kısmına ve konser kısmına geçeceğiz. Kınık'ın Sucahlı kavunu bizim Kınık'ta esas domates, biber, mısır, pamuk ve kavunu var. Kırmızı domatese Genel Başkancığım sizin de desteklerinizle hep beraber kırmızı altın olarak coğrafi işaret aldık. Şimdi buna başvurduk. Kınık Belediyesi olarak artık Kınık'ın kavunuyla, Sucahlı kavunuyla ikinci tadımlık ürünü ve marka ürünü olacak. Zaten buyurun tadın, gerçekten nefaseti iyi bir kavun. Bu yıl verimli bir dönemdi. Çiftçilerimiz de hem verimden hem de birim fiyatından çok mutlular. Kavun Festivali'yle inşallah seneye çok daha iyi olacak.
İnşallah, çünkü özellikle ülkemiz açısından e, çok fazla güzelliğimiz var. Gastronomik olarak da baktığımızda coğrafi işaret konusunda da Türkiye hız kesmeden devam ediyor. İzmir'de Kınık ilçesi de bu konuda öncü kavunuyla. E, tadalım mı yeniden?
Tabii ki.
Siz az önce tattınız, bir tane bir test edelim sizinle.
Yani biz <laughs> tadalım mı? <laughs> Hadi tadalım.
Buyurun.
Birlikte tadın başkanım isterseniz.
Siz de buyurun isterseniz.
Evet, hadi ben de alıyorum.
Gerçekten çok lezzetli. Hem çiftçimize hem başkanım size e, çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Bu da kavun kolonyası. Bu meslek lisesiyle meslek lisesinin atölyelerini yaptık. Buyurun, bu da kavun.
Aa, kokusu çok güzel gerçekten.
Bu direkt bizim Milli Eğitim'in Endüstri Meslek Lisesi'nin Kınık Belediyesi protokolü gereği yaptırdığı kavun kolonyaları.
Kavun kolonyası.
Daha nicelerini o zaman diyoruz. Çiftçilerimiz kazansın, kazanan halkımız olsun. Ben tekrar teşekkür ediyorum bu kısa söyleşi için.
Teşekkür ediyoruz. Üretim çok önemli. Bu da son dönemde tarımda, üretimde gerçekten çok önemli mesafeler kat ediyoruz. İzmir'de öyle. Yani onun için de hem bölgemizde mısır, kavun, Küçük Menderes'te patates, süt üretimi hızla artıyor. Kiraz hızla artıyor. Biz de bunda çok mutluluk duyuyoruz. Yani pandemiyle beraber önemi çok daha büyük artmış vaziyette. Kendi, kendine yeten ülkelerin başında geliyoruz. Yüzde yüz altı, yüzde yüz otuz altı da fazlalığımız da var. Allah'a hamdolsun. İnşallah daha iyisini önümüzdeki günlerde yaşayacağız.
O zaman ne diyelim? Kavun Festivalimiz geleneksel olsun. Çok teşekkür ediyorum ben bütün katılımcılara. Sağ olun.